Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi ben size Rico ile oynayacağım. Şu anda çok heyecanlıyım. Daha dün aldım. Bir de şunu aldım. Nerede şu Carl? Bak, Carl'ı aldım. Bugün sizin diğer videomda bugün tek hesaplaşla Rico ile oynayacağız. Evet arkadaşlar, birazcık yavaş yükleniyordur ama iyiydi işte. Tam yükleniyor. Çok korkuyorum. Şimdi şu yeşil benim. Allah. Şunu öldür. Ben bugün çok iyiyim. Sizin için birinci olacağım, tamam mı? Çok iyi birinci olacağım. Göreceksiniz. İnanamayacaksınız. Hem de. Şimdi şu anda saklanan savaşçı 4. Şurada saklanıyorum. Aa, bocuğum, bo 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 bo. Babanın babanın cerisi. Hong Kong Kong Hong Kong, ölecektim, öldüm. Evet arkadaşlar, birinci olamadık ama bugün dördüncü olduk. Hoşça kal.